Çerez. Çerez. Ye kızım. Hadi kızım. Ye. Çerez. Teşekkürler. İşte pardon. E, toz şeker var mıydı acaba? Ya sayıp atmam lazım da içine. Nasıl anlamadım? E, yarım küp şeker daha lazım. Toz şeker lazım bu yüzden. Tane tane sayıp atacağım içine. Maalesef toz şekerimiz yok. Yok mu? Hı <laughs> e, kalsın o zaman. İçmeyeceğim. Çerez. Çerez hadi hepsini ye kızım hadi bak. Anne geldiğinde seni sağlıklı görecek tamam mı? Hadi ye. Kim bilir ne demek istiyor? Bana mı dediniz? Bir mesaj var. Çok açık. Bir şey ima etmeye çalışıyor. Kafeslenmek olabilir mi? Her şey olabilir. Bir keresinde benim de başıma gelmişti. Ama o iguanaydı. Olsun ikisinin de kafesi var. Ya tribe soktunuz hepiniz sabahtan beri beni ya. Başkası da mı var? Bir arkadaşıma daha sordum o da dedi işte yok mesaj vermeye çalışıyor falan ondan yani. Uzun uzun düşünelim bunu ha. Çeysek mi? Toz şeker var mı yanında? şeker mi? Havuç var. Sağ ol. Hayır, belki bakayım diye inandı bana. Güvendi ondan bıraktı. Cık. Hiç sanmıyorum. Hem öyle olsa bile neden hamster? Kedi, köpek, kanarya, at. Her şey olabilirdi. Neden hamster? Mesaj var bunda. Neden hamster gerçekten ya? Hayır, ne demeye çalışıyor ki bu kız o zaman? Bunun altında çok komplike mesajlar var. Ben arkadaşları arayayım. En iyisi mi biz bir grup yapalım. Ne, ne biçim konuşuyorsun Gürkan abi ya? Hayırdır ya? Ne oluyor abi? Sakinleş. Ben o grupta düzeldim. Ha bir de. Sen de çok faydasını göreceksin. Artık hocayı da yolladık. Kendi kendimize terapi yapıyoruz. Ha terapi grup toplantısı. Tamam ya şey. Peki onlar çözer mi diyorsun ya? Çözer tabii. Çözerse onlar çözer. İçinde patlayıcı olabilir mi? Ya yok artık ya. Her an her şey olabilir. Paranoyak değilim ben. Ben baktım. Temiz. Kız onu boğduğunu düşünüyor. Kafesin başka bir açıklaması olamaz. Kafes dövüşüsü olabilir. Paranormal bir durum. Sen üniversiteyi kazanamadım demiştin değil mi? Evet, abi maalesef ya. Tamam, çok açık o zaman. Çalışmıyorsun, üretmiyorsun demek istiyor. Gökhan'cığım takılıp kaldık mı bu kafese ya? Ercu er abi? Sen <laughs> senin ne işin var ya burada? ben hoş geldin. Geç kaldın. Ya çok trafik var. Beylikdüzü'nden geliyorum da. Vay! Nurten'in yanından geliyorsun demek. <laughs> Çakal. Bu, ne oluyor abi ya siz nereden bu tanışıklık şey? Ercüment bu grubun Çegoravera'sıdır. Ayaklanmayı yapıp hocayı o gönderdi. Komandan, Komandan tercihü. Biraz işte. Niye terapi niye abi? Şey tatlıyı bırakmak için gelmiştim de ben. Muhabbete bir takıldım. Takıldım. Evet kız diyor seni kafesledim diyor bu arada. Yok bence üretmiyorsun demek istiyor. Evet Başka bir açıklaması olamaz. Ya öyle mi diyorsunuz ya? Evet. Parçalar şimdi yerine oturuyor. Abi. <laughs> sanatçı abi bu kız. Sanatçı. de üretiyor. Bense böyle evde bomboş takılıyorum. Çocuklar haklı. Tabii. Başka açıklaması olamaz. Görünmeyen bir patlayıcı da olabilir. Artık çok küçüklerini yapıyorlar. Ercan. Şey, sen hocayı mı arasın? Hocayı bir ara istersen. Sana ayna aldım küçük fare. Bundan sonra kendinle yüzleşeceksin bu aynayla tamam mı? Bak bak. Bak yüzleş kendine. Yüzleş. Gökhan. Çok teşekkür ederim. İçeri sana ayak bağı olmadı değil mi? <laughs> ayak bağı ha? Ayak bağı. Ben bomboş oturan bir adam değil miyim? Nasıl ayak bağı olacak bana? Ha? Anlamadım ama. Ben seni anladım ama. Ben zaten bomboş oturan biriyim. Hiç üretmiyorum. Ben sadece tüketiyorum zaten. Değil mi? Bilmem. Yok ya, söyle ya. içinde kalmasın. Sen toplumun sırtına yüksün de, üniversiteyi de kazanmadın. Böyle bomboş oturan bir adamsın de ya. Gökhan, ben sana niye böyle şeyler söyleyeyim ki? Ya Naz, bu hamster'ın ne açıklaması var? Bu hamster'ın anlamı ne? Söyler misin bana? Ha? Ben Çerez veterinere götürecektim. Seninle birlikte gideriz diye düşünmüştüm. Ama acil bir işim çıkınca onu sana teslim ettim. O kadar. O kadar. Evet, o kadar. Ama sen böyle düşündüğüne göre demek ki kendi içindeki hisleri aynı tutmuşsun. Bunlar senin kendi kuruntuların olamaz mı? Olabilir mi ya? Olabilir tabii. Belki de gerçekler su yüzüne çıkmıştır ha? Ne dersin? Nasıl düşünemedim baştan ya? Cık. Neyse, çerez dışarıda olmaktan çok hoşlanmaz. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Bay <laughs> bay. Lange kankar edilmiş. Kendimle yüzleşeceğim yerde ayna aldım fare. Çay var ya